بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى اله وصحبه اجمعين. شنو الكار الله تعالى مؤمنون سور سنين بشن جايه فردوس جنتنا. girecek kullarının özelliklerini sayarken namazı sayıyor tabi imanın gereği o çünkü ama bütün evlerimizin hayatımızın tamamının hepimizin her anının özelliği olması gereken bir özelliklerinden bahsediyor buyuruyor ki وَالَّذ۪ينَهُمْ عَنِ اللَّغْوِ mu'ridun. Sadakallahul azim. Firdevs cennetine girecek müminleri Allah tanıtıyor. Firdevs cennetine. Buyuruyor ki onlar boş sözden uzak dururlar. Boş sözden uzak dururlar. Gayet rahat anlaşılıyor ki kardeşlerim, boş söz cennete barikat kuran zararlı, zehirli bir sözdür. Peki, boş söz nedir? Yani cümlelerin içi dolmamış söz demek değil. Ahirette işine yarar mı bu söz? Yok. Dünyalık bir kazanç sağlıyor mu? Yok. Bu boş sözdür. Çünkü mümin şaka yapar, espri yapar. Ama boş söz değildir bu. Dinleniyor, nezaket gösteriyor, iltifat ediyor karşısındakine. Onun için yapar. Bir söz ki, onu dosyana koyup ahirete götüremiyorsun. Ahirette işe yaramıyor. Dünyada sana puan kazandırmıyor. Boş söz. Kahkahayla gülmekten, yalan dan, iftiradan, gıybetten ne biliyorsan hepsinden boş. Kardeşlerim, isterseniz sözü çok uzatmayalım ama Allahu Teala'nın bu ayetini küpe yapalım kendimize. Küpe. Buraya takılıyor ya, böyle küpe yapalım. وَالَّذ۪ينَ هُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ اَلَّذ۪ينَ يَرِسُونَ الْفِرْدَوْسِ هُمْ فِيَا خَالِدُونَ Firdevs'e girecekler, sonsuza kadar orada kalacaklar. Kim onlar? وَالَّذ۪ينَهُمْ عَنِ اللَّغْوِ مُعْرِضُونَ Boş söz konuşmayan müminler. Şakası bile boş değildir müminin. Esprisi boş değildir. Sinirle söz söylemesi gerekiyorsa o da boş söz değildir. Lakırdı değildir. Yalan zaten söylemez mümin. Zaten yalanı hiç gündeme getirmiyoruz. İftira zaten konuşmaz mümin. Bu ayetten sonra Bukhari ve Müslim'de rivayet edilen bir hadisi şerifi de ele alalım kardeşlerim. Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Kim Allah'a ve ahiret gününe iman ediyorsa ya hayırlı bir söz söylesin ya da sussun. Hayırlı söz ne demek? Zararsız, şer olmayan söz demek. Kardeşlerim, namazdan sonra 33 defa Subhanallah, Subhanallah, Subhanallah diyoruz da sayıyoruz ya onları. Soru sorayım. Melekler de sayıyor mu? Mesela 23 desek 33 diye inanır mı melekler? Yok inanmaz. Onlar bizden önce sayıyorlar. Hem nasıl sayıyorlar? Sen hızlı atlarsın bir tane de onlar atlamazlar. Melekler sadece bu tesbihimizi mi sayıyor? Kaç rekat namaz kıldık onu mu sayıyor? Hayır. Konuştuğumuz sözleri de tek tek sayıyorlar. Sağımızda solumuzda meleklerin işi ne? Bunları sayıyorlar kardeşlerim ne edip edip boş konuşmayacağız. Bu sefer bu hadisi de düşünelim. Sizce ne demek Allah'a ve ahiret gününe iman eden ya hayırlı konuşsun ya sussun ne demek? İşte meleklere geldik şimdi. Eğer benim sözüm boş bir sözse ge, gevezelik diyorlar ya gevezelik bir sözse lakırdı kaba bir ifade ama iyi anlaşılsın diye ben kullanayım lakırdı gevezelik bir sözse iftira demiyorum ha o söz bile değil o zehir zaten eğer böyle bir şeyse peygamberim bana buyuruyor ki ahirete inanmıyor musun sen niye böyle konuşuyorsun Ahirete inanmıyor musun? Sen Allah'a inanmıyor musun? La havle ve la Biraz önce camiden geldim. Nasıl Allah'a inanmıyor musun? Ahirete inanmıyor musun? Az önce ben zekat verdim. Biraz önce Kur'an okuyordum. İyi de Allah'ın senden isteklerinden birisi de boş söz konuşmamandır. Ve lezinehum anillagvi Sen Firdevs'e girmek istemiyor musun? E niye boş söz konuşuyorsun? Ya o misafir gelmişti de onlar lafa karıştılar. Kıyamet günü bunu söyleyebilecek misin? Misafirdi hatırını kıramadım. O tweet'i ben rivitledim, ben yazmamıştım. Diyebilecek misin kıyamet günü? Böyle bir şey var mı? Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem ne buyuruyor? Onlar dedi ben de dedim sözü kadar çirkin bir söz olur mu diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Ne çirkin bir sözdür bu diyor Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem. Onlar demişti ben bilmiyorum onların sözünü aktarıyorum. Böyle bir söz olmaz diyor. Beş kişi bir çay içip muhabbet ediyoruz. Biri lakırdaya başladı. Gıybet dedikodu. Baktın önleyemiyorsun. Çıkar tesbihini sen de sesli sesli Sübhanallah de. Ya muhabbeti bölüyorsun. Tesbih muhabbet böler mi? Senin gıybetin muhabbet bölmüyor da çay muhabbeti benim tesbihim niye bölüyor? Estağfurullah de belki onların da affına vesile olursun. Niye Müslüman kimliğimizi muhabbet ortamının bölücüsü olarak görüyoruz biz? O şeytan kimliğini öyle görmüyor da biz muhabbeti bölen bir düşman olarak niye görüyoruz? Allah'ın emrini, peygamberin emrini. Kardeşlerim, her boş sözün içini şeytan günah olarak dolduracaktır. Birilerinin yalanını taşımak boş sözdür. Dünya ve ahiret hiçbir işe yaramaz lakırdı boş sözdür. Peki bir soru. Bir insan eşine süpersin seni seviyorum harikasın demesi boş söz müdür? Hayır. Bu sadakadır. Ne boş sözü. Çocuğumuzla ebecilik oynasak. Ben 45 yaşındayım, o 5 yaşında. O arada da tuttun, kaçtın, yakalayamadım, sen kaçtın. Bu ya bu bu, bu, bu sadakadır. Bunu konuşmuyor. Dünyaya faydası var. Çocukla oynuyorsun. Çocuğu yetiştiriyorsun. Eşine sevgini artırıyorsun. Bunun dünyaya faydası var. Onun karısı ne yaptı, bunun kızı ne yaptı, o niye öyle dedi, o giderken ne yaptı? Bunlar boş sözler. Dizi filmler boş sözler. Bir kural daha zikrediyorum. Kardeşlerim, Ramazan ayı geldiğinde hep sorarlar. Hocam, buyur. Hatim okuyacağım da ben özel günümdeyim, Kur'an okuyamıyorum. Mukabeleyi de kaçırmak istemiyorum. Gidip okuyanları dinlesem, ben Kur'an-ı Kerim'e tutmasam, okumasam, aynı cüzü okumuş sayılır mıyım? Harika sayılırsın hem de. Senden iyi okuyorsa o daha çok sevap kazanırsın. Sen yanlış okuyordun belki. Çünkü diyoruz ki, Kur'an'ı, ilmi, söylemekle dinlemek aynıdır. Ağzından çıkanla kulağından giren, aynı kategoriden. Ramazanda böyle, mukabelede böyle, ilimde böyle, boş sözde de böyle. Mümin evde, mümin evde boş söz ne söylenir, ne dinlenir. Kuralımız budur. Böyle ciddi bir eviz biz. E çocuklar oyun oynamayacaklar mı? Bal gibi oynayacaklar. Anne babalar da onlarla oynayacak üstelik. Anne erkeklerin tarafını tutacak, baba kızların tarafını tutacak, yarış kızısın diye. O oyun oynuyor. Bu boş söz değil. Evin neşesi bu. Evin sadakası bu. Dünyaya faydası var, çocuk yetiştiriyoruz. Hemen şeytan böyle çapraz ayrıntılar getirip bunun aşırı bir şey olduğunu zannediyor. Hayır. Biz boş sözü dinlenme olarak görmüyoruz dinlenirken boş değiliz biz istirahat ediyoruz ama film izlerken boş söz dinliyorsun sen lakırdı dinliyorsun bir de gözün harama bakıyorsa tam hatadasın onun da dolusu var boşu var şüphesiz kardeşlerim problemimiz şuradan kaynaklanıyor biz eğer boş sözü yani ne dünyaya ne ahirete faydası olmayan sözü salarsak yalanı saldık demektir. Boş söz bizi yalana götürecek. Boş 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 yani sözler boşaldıkça doğru boşalır. Yalan onu doldurur. E yalan haram. Boş söze kapı araladık mı gıybete kapı aralarız. E gıybet haram. Müminin ölü etini yemek gibi bir şey. Boş sözü araladık mı? Yani önemsiz gördük mü? Dedikoduya, nemimeye kapı açarız. Haram. Boş söz sonunda kindarlığa darlığa götürür. Kim tutarsın? Boş söz nefrete götürür. Boş söz müminler arasında düşmanlığa, hasede ve kavgaya götürür. Ve daha da önemlisi Boş sözü dolu bir sözle değiştirebile imkanımız var bizim. La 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 diye bir ses yapacak yerde la la Allah la, diyebilirdim. Bir kere subhanallah deyip güneş kadar büyük sevap elde etmem varken boş gevezelik yaparım. Yani sadece o boş sözün getirdiği zarar değil benim zararım. Aynı zamanda dolu sözü kaybetmiş oluyorum ben. Kardeşlerim, sizlere bir teklifim var. Lütfen zor demeyin, baştan anlaşalım. Yaparsak bana hayır dua edeceğinizi umuyorum. Ben de sizlere hayır dua ediyorum. Nasıl evimizde su sayacı var. Elektrik sayacı var ne kadar tükettiğimizi ölçüyor ve aybaşı faturamız geliyor. Baba bir bakıyor, "Ya bu lambaları çok açık tutuyorsunuz ya. Maaşın çeyreği neredeyse elektriğe gidiyor." diyor. Bakın güzel kardeşlerim benim. Ben Allah rızası için uyarıyorum nefsimi ve sizi tabi. Meleklerin de bu doğalgaz sayacı gibi, su sayacı gibi sayacı var evimizde kullandığımız kelimeleri sayıyorlar. Herkesin etrafında böyle bir melek var. Dinlediğimiz sözlerin kaçı hayır, kaçı şer bunu sayıyorlar. Konuştuğumuz sözlerin kaçı hayır, kaçı şer onu sayıyorlar. Hani faturaları peki meleklerin gelecek. Biz ahirete iman hesap derken ne inanıyoruz? Kıyamet günü mümine hesap defteri verilecek diye inanıyoruz. O defter işte suhuf, uçuşacak sahifeler, onun defteri, bunun defteri, Allah o gün halimiz nedir ya Rabbi? O gün baktığımızda Allah Allah sözlükten kalkmış kelimeler bile varmış bizim kullandığımız kelimelerde tek bir harfini kaçırmayacak melekler. Bu sözleri kullanmıştın sen diyecekler. İyisi mi biz ne yapalım biliyor musunuz? Evimizi donuk buzdolabı gibi bir ev yapmak yok ama. Fakat bu sayaçtan bir tane örnek biz kendimiz yapalım. Anne bunu gizlice yapsın. Öbür ay baba da gizlice yapsın. Desin ki mesela anne ben geçen ay siz fark etmeden not tuttum. Şu üç kelimeyi çok fazla kullanıyoruz. Lütfen kusura bakmayınız. Yani örnek olsun iyi anlaşılsın diye söylüyorum. Mesela kim olduğunu da söylemiyorum. Eşek kelimesi çok kullanılıyor bizim evimizde. Bir Müslümanın örfünde bu iyi bir şey değil. Evet bu zina gibi kötü bir haram değil ama bu sözü yasaklıyoruz. Tamam mı? Tamam. Bu evde bir daha kullanılmayacak. Kim kullanırsa bulaşıkları yıkayacak. Her evin bir tatlı esprileri vardır. Böyle bir espri koyalım. Öbür ay baba diyecek ki, ben de test ettim. Çok fazla futbolcu ismi anıldı bu evde filanca filanca futbolcu isimleri anıldı. Ya bunlar sahabi midir? Niye bunların ismini anıyoruz bu evde biz? Yok. Kıyamet günü filan takımın kalecisi diye andığımız bu isim bizimle beraber olabilecek mi? Ya da maazallah biz onunla beraber olmak ister miyiz? Top oynadığı yerde kıyamet günü onlar top oynamaya devam edecekler. Dünyanın en büyük kumar yatırımı toto lotolara sebep olduklarının vebalini ödeyecekler kıyamet günü. Cehennemde o faturalar ödenecek. Orada olmak istiyor. Yok. O zaman yavrum bugünden itibaren bunları siliyoruz. Tamam mı? Tamam. Bir, bence böyle bir saat yapalım. Kelime saati. Evimizden boş sözü bir senede silelim. Ama neşelenmeyi silmeyelim. Espriyi silmeyelim. Şakayı silmeyelim. İstirahati silmeyelim. Allah'ın razı olmayacağı şeyleri silelim böylece Rabbimin razı olacağı bir hayatı mümin evimize yerleştirmiş oluruz. Dilimizin garantide olması, diğer organlarında garantide olması demektir. Organlar, İhya Ülümüddin'den bir söz nakledeyim. insanın organları diline dermiş ki, manevi alemde tabi, yahu sen dikkatli konuşsan yani kötü söz çıkarmasan biz gerisini idare edeceğiz derlermiş. Kalp ve dil çok hassas. Aman dikkat edelim. Rabbimden dolu sözlerin sahibi olarak, şuurlu konuşan kimseler olarak, mümin evlerimizde yaşadığımız mübarek bir hayatı bize kolay kılmasını diliyorum. Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu. thank <music> you